Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ıspanaklı gözleme yapacağız. 3 su bardağı unum vardı. 3 su bardağı unumu tabağıma alıyorum. 1 tatlı kaşığı tuzum var. Onu katıyorum. Suyumu yavaş yavaş ilave ederek karıştırıyorum. Hamurum mayasız olacak. Biraz ele yapışan bir hamur elde edeceğim. Evet, bunu güzelce yoğursak o kadar iyi olur. Şu anda az elimize yapışıyor. Bunu 15 dakika kadar üzerini kapatıyorum ve dinlendiriyorum. Dinlenen hamurumuzu un serptiğimiz tahtamızın üzerine alıyoruz. Şimdi bezelere ayrılacaklar. Şöyle mandalina büyüklüğü kadar bezelere ayırıyorum. Evet, bunları yuvarlıyorum şimdi. Ve bir tepsinin üzerine un serpiyorum. Bu yaptığım bezeleri üzerine koyuyorum. Hepsi üzerine hafifçe un serpiyorum. Temiz bir bez ile kapatıyorum. 15 dakika dinlendiriyorum. Evet, burada 300 gram kadar ıspanağım var. Yıkadım, güzelce süzdüm, kurudu ve bir orta boy soğanım ince ince kıydım, içine kattım. Burada pul biberim ve karabiberim var. Onları da ilave ediyorum. İçerisine küçük bir beyaz peynirim var. Bunu da içine katıyorum.
Karıştırıyorum. Bir çay kaşığı tuzum var. Ve bir fincan sıvı yağım var. Onu da ilave ediyorum. Hepsini birlikte yoğuruyorum şekilde. Birbirine karışıyorlar. Dinlenen hamurlarımızı alıyoruz. Altına ve üstüne unumuzu serpiyoruz. Ve açmaya başlıyoruz. Evet. Evet, bu şekilde açtıktan sonra ortadan ikiye şu şekilde yapıyoruz. Evet. Hazırlamış olduğumuz ıspanaktan şöyle bir avuç kadar içine koyuyorum. Yayıyorum. Ve diğer parçasını üstüne kapatıyorum. Elimle iki uçlarını bastırıyorum. Açılmasınlar, içindeki harcımız dökülmesin diye. Ve ısıtmış olduğumuz sacın üzerine yolculuğumuz başlıyor. Evet, şu anda sacımız sıcacık. Üzerine bunu koyuyorum. Altının kızarmasını bekliyorum. Sonra ters çevireceğim. O tarafta kızaracak. Evet, şimdi böreği şöyle bir çeviriyoruz. Kızarmış. Öbür tarafta kızarınca diğer börekleri de pişirmeye devam edeceğiz böyle. Evet. Hazır şu anda gözlememiz bu şekilde. Öbür tarafa da bakalım. Harika. Yumuşacık. Hazırdır. Diğer gözlemeleri pişirmek için bunu alıyorum. Böreklerimiz pişti. Şöyle kestim. Yumuşacık. Evet. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.